İyilik dizisinin ikinci sezonu merak içerisinde bekleniyor. Dizi belki de Türk dizi tarihinin en sarsıcı sezon finaliyle sonlandı. Yani birçok dizi takipçisi muhtemelen böyle bir merak içerisinde biten bir son beklemiyordu. Kafalarda bir soru var. O da kimin bıçaklandığı. Dizi resmi hesabında yapılan Neslihan bıçaklanıyor mu başlıklı video sonrası hedef olarak direkt Neslihan gösterilse de bize göre bıçaklanan Damla olacak. Şahika'nın ölümle ilgili cümleler kurması da yanıltmaca. Dizi bilindiği üzere Kore yapımı The Queen's House'tan uyarlama. Güney Kore yapımında Damla Murat tarafından bıçaklanıyor. Murat da bıçakla Neslihan suçlu bulunsun diye ona kumpas kuruyor. Parmak izleri sonrası Neslihan suçlu bulunacak. Damla ise şu an ölmeyecek arkadaşlar. Bu kadar spoiler yeter. Yeni sezonda görüşürüz.